Milli piyango haramdır. Ona para vermek de haramdır. Bilet için verdiğin para cehennem ateşidir. Vallahi de ateştir cehennemin kızgın ateşi, billahi de cehennem ateşi. İnşallah çıkmaz kimseye. Çıkan para bütün pisliktir, haramdır. Çünkü kumardır. İslam dini budur, Kur'an-ı Kerim budur, Hazreti Muhammed'in yolu budur. İsteyen istediği gibi yaşar. Eminönü Yeni Cami'nin önü piyango kumar kuyruğuna girmiş. O kadar namaz kılsa evliya olur, havada uçarlar. Özgürlük var, demokrasi var, hürriyet var. İstediğini yaparsın ama bana da özgürlük var. Ben de istediğimi söylerim. Hakaret etmeden Allah'ın dinini söylerim. İster bunu bildikten sonra yap, ister yapma. Seni de bir mezara koyacaklar. Korkma, göz çukuruna iki tane siyah böcek oturacak. Benim de gözlerime iki böcek oturacak, korkma. Bu hep böyle kalmayacak. O paralar moralar hepsi bitiyor. İki gün önce bir gazete haberi gördüm. Bu piyangodan zengin olanların bugüne kadar hepsi intihar etmiş. Hepsi kendini öldürmüş. Allah haramdan hiç rızık verir mi insana? Allah'ım harama muhtaç etme ya Rabbi.